Evet sevgili dostlarımız, Hakkari'deyiz. Hakkari'de çok mükemmel bir kafeyi sizlere tanıtacağız. Grand Cafe dört yüz otuz sekiz gerçekten Hakkari'lerin en çok, en güzel e, mekanını sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Ve de sahibi Nevruz Erçel'i sizlere tanıtacağız. Nerede burası? Adres veriyorum. Bulvar Caddesi, Belediye karşısı, Aram Pansiyon'un altı. Sevgili dostlar, irtibat numarası veriyorum. sıfır beş kırk beş üç yüz elli sekiz yetmiş iki sıfır sekizden buraya ulaşabilirsiniz. Ulaşmaya gerek yok. Gelin, burada çok güzel bir mekan var diyorum sizlere. Evet, şimdi ne yapıyoruz? En güzel bir şekilde mekanımızı tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Grand Cafe, gerçekten Grand Cafe dört yüz otuz sekiz Hakkari'lerin en güzel mekanlarından bir tanesi. Sizleri buraya bekliyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlar, Grand dört yüz otuz sekiz Kafe'nin girişi muhteşem gerçekten. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir kafeyi sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Grand, evet, Grand dört yüz otuz sekiz Kafe. Evet. Evet, yine burada güzel bir neyimiz var. Güzel bir tanıtımımız var. Evet sevgili dostlar. Muhteşem bir kafe gerçekten. Tebrik ediyoruz. Neler var gör, görüyorsunuz. Evet. Grand dört yüz otuz sekiz Kafe gerçekten ne diyor? Hoş geldiniz diyor. Biz de hoş bulduk diyoruz. Ve de bu güzel dostumuzla beraber ne yaptık? Geldik ve böylesine güzel bir kafemize geldik. Öncelikle kasiyerimizi tanıyalım. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Grand dört yüz otuz sekiz kafeyi bize bir anlat bakalım. Önce kendini tanıt.
Ee, ismim Çiğdem. Buranın sahibiyiz.
Çok güzel Çiğdem Hanım.
Ee, GREEN dört yüz otuz sekiz, e, yani yeşil Hakkari diye adlandırmışız. Yani dört yüz otuz sekiz Hakkari kodu. Yok, hastayım biraz.
Evet.
Ee, Hakkari kodu olduğu için biz özellikle Hakkari'ye bu kodu seçtik.
E, değişik bir isim, güzel bir ortam yaratmaya çalıştık. E, evet, e, yani anlamı zaten yeşillik.
Muhteşem bir kafe gerçekten.
O yüzden her yerde yeşilliklerimiz var.
Aynen.
Çiçeklerimiz mevcut.
Böyle gördüğünüz gibi güzel çiçeklerimiz var.
Hı hı. E, istiyorsanız kafeyi gezin. Kafeyi gezelim.
Evet.
Siz de bakın.
Gezelim tabii ki.
Tabii ki. E, buyurun.
Evet.
<laughs> Şöyle alalım sizi, siz önden buyurun.
Evet, buyurun. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten bakın bir muhteşem bir alan içerisinde. Hakikaten gençlerimiz burada en güzel bir şekilde e, eğleniyorlar.
Evet. E, V I P köşemiz.
Evet.
Özel olan köşemiz hani.
Değil mi? Bir köşemiz.
Hı hı. Evet. E, iki bölüm olmak şartıyla böyle ayırmışız.
Evet, çok güzel. Burası da çok güzel, gerçekten tebrik ediyoruz. Aynı zamanda bir mikrofon tutalım müşterilerimize.
Ee, tabii ki <laughs> tutalım.
Evet.
<laughs> Tutmak istemiyorlar.
Evet.
<laughs> Recep Bey'e tutalım.
Tamam.
<laughs> Yemek yiyor.
Afiyet olsun. Beyler, nasılsınız? İyisiniz? Güzel insanlar. Gerçekten güzel bir kafeyi çekiyoruz.
Vedat Bey'e tutalım. Buyurun Vedat.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, nasılsın?
Merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir kafedesiniz şu anda.
Kesinlikle çok mükemmel.
Evet.
Ee, yani e, bu arkadaşlarımızın açtığı e, kafeden dolayı gerçekten tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Yani Hakkari'ye layık bir kafe açtılar.
Bak, gerçekten de öyle.
Tebrik ediyorum. Allah utandırmasın. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Allah razı olsun güzel kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diyorum. Hayırlı muhabbetler. Evet sevgili dostlarımız.
Buyurun.
Görüyorsunuz bakın. Öyle bir nezik güzel böyle koltukları var ki muhteşem gerçekten. Görüyorsunuz her yer böyle çiçekli. Gayet böyle güzel bir böyle aralıklı güzel bir kafemiz var. Arkadaşlar, dostlar burada. Hakikaten en güzel bir şekilde görüyorsunuz sevgili dostlarımız. Muhteşem bir kafe, muhteşem bir ambiyans aynı zamanda. Hakikaten tebrik ediyoruz. Burası çok güzel. Sevgili dostumuz merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisin?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz gene.
Sizleri tanıyalım. Sizleri tanıyalım.
Ben Hakan, e, buranın elemanıyım. Ya, güzel kafe, mekanımız güzel. Herkesi bekliyoruz.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar, gerçekten gördüğünüz gibi bizim güzel dostlarımız, gençlerimiz, sizleri tanıyalım. Burada ne iş yapıyorsunuz?
Ben Seyvan. Ben buranın e, mutfak şefiyim.
Ne güzel.
Evet, e, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ne işlerle uğraşıyorsun burada?
Burada e, buranın bütün yemeklerinden ben sorumluyum. Bütün yemekleri ben çıkarıyorum.
Helal olsun sana.
E, tatlı olsun, yemek olsun, çeşitlerini ben çıkarıyorum.
Ne güzelsin vallahi.
Diğer şekilde e, arkadaşlar da barista, bu arkadaş barista.
Çok
E, O şekilli kahveler çıkarıyor, güzel şeyler çıkarıyor.
Çok teşekkür ederim.
İsterseniz onu tanıyabilirsiniz.
Ela gözlü.
Teşekkürler abi.
Sen bu elden gidersen var ya mahvoluruz biz.
Ay.
Sen burada devam et, tamam mı?
Teşekkür ederim. Teşekkürler abim. Çok sağ olun.
Güzel insan.
Sağ olun abi.
Eyvallah, sağ olun.
Güzel insan burada bu arada. <laughs>
Nerenin?
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada ben bu tarih ben baristayım. Barista şefiyim. Kahve çeşitleri çıkartıyorum. yedi yıldır bu sektördeyim. İşte böyle sektörde devam ediyoruz.
Eyvallah.
Umarım iyi yerlere geliriz.
Canımsın.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, var olasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, yine bir kardeşimiz daha var burada. Seni tanıyalım güzel insan.
Hocam hoş geldiniz. Melike ben. Ee, yaklaşık on beş gündür burada çalışıyorum. Salonla ilgileniyorum, garsonum, baristaya yardımcı oluyorum. Bazen şefimize yardım ediyorum.
Tebrik ediyorum sana.
Yeni açılan iş yerinin bize istihdam vermesine çok mutluluk duyuyoruz.
Helal olsun sizlere. Hey maşallah be.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Helal olsun valla. Tebrik ediyorum.
Tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu sıcak e, görünüm, bu sıcak ilgi, alaka hakikaten bakın ne kadar güzel bir mekan, ne kadar güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlar. Hakikaten muhteşem bir mekan. İçerisinin ambiyansı inanılmaz derecede keyifli. Hakikaten burası Hakkari'nin en güzel, aynı zamanda kafelerinden bir tanesi. İster kafe, ister böyle güzel bir şekilde insanlar burada eğlencelerini yapıyorlar. Merhaba. Nasılsın biraderim, iyisin?
Sağ olun abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Böyle burada eğleniyorsunuz arkadaşlarla, dostlarla beraber.
Ağaçtan.
Sevgili dostlarımız, evet, maşallah tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir alan içerisinde kurulmuş Green dört yüz otuz sekizi kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hakikaten tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir mekanın aynı zamanda sizleri tanıyalım. Güzel insan.
O da buranın sahibi.
Teşekkür ederim. Celal Demir ben. Buranın sahiplerinden bir tanesi de benim, evet.
Oo ne güzel. Ee, zaten hemen ışık gibi çıktın <laughs> böyle bak.
Dayıcım mikrofonu tutun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum güzel insan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Ee, mükemmel bir kafe yapmışsınız. Sizleri tebrik ediyorum.
Doğrudur efendim.
Ama ben seninle röportaj yapmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Buyur. Rica ederim abi.
Kesiyorum ve beraber röportaj yapalım.
Tamam. Tamam. Peki efendim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Evet sevgili dostlarımız, gerçekten çok güzel bir Green dört yüz otuz sekiz kafenin bu muhteşem yerini sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız.
Evet. GREEN dört yüz otuz sekizde güzel bir bayan. Buranın aynı zamanda müdavimlerinden. Önce, evet, kendilerini bir tanı-, tanıyalım bakalım. Merhaba.
Merhabalar.
İsim neydi?
Filiz.
Filiz Hanım, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, GREEN dört yüz otuz sekiz kafe nasıl sizce, nasıl olmuş?
Bence çok güzel olmuş dizaynı falan. Hepsi mükemmel. <laughs> Gelen insanlar da elit. Çok memnunum.
Evet. Evet. Biz de sizlerden memnun kaldık. Ee, bu röportaj için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Gözlükleriniz muhteşem. Aynı Fatma Girik gibi.
<laughs> Güzel mi?
<laughs> Evet, maşallah var. Allah sağlık afiyet versin, uzun ömürler versin.
Teşekkür ederim.
Sizleri seviyoruz güzel insan, sevgili Filiz Hanım.
Sağ olun. Ben de hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Yine bir güzellik de burada. Zaten kendisini çektim.
Çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum güzel insan.
Geldiğiniz için çok memnun olduk.
Tempo T V.
Ee, yine bekleriz.
Evet, sağ olun, var olun.
Her şey için teşekkür ediyoruz tanıtımımız için.
Sizleri, sizleri çok özleyeceğim gittiğim zaman.
<laughs> Biz de sizi özleyeceğiz. Yine her zaman kapımız sizlere açık.
Aklım, aklım hep size kalacak.
<laughs> Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah, size sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. Evet sevgili dostlarımız, şu anda neredeyiz? Şu anda Hakkari'deyiz. Gerçekten o kadar güzel bir kafeyi sizlere tanıtacağız ki inanılmaz. Gerçekten çok mükemmel bir kafe. GREEN dört yüz otuz sekiz kafenin şu anda ortaklarından, sahiplerinden güzel dostum Celal Demir'i sizlere tanıtacağız. Gerçekten o kadar güzel bir kafe yapmışlar ki ben kendilerini kutluyorum gerçekten. Senden de Celal Demir, sevgili dostumuz, merhaba.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Şefa verdiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın? İyisin güzel insan.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Siz ne kadar iyi insanlarsınız böyle ya.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hakkari'de nereye gitsem bal, şeker, yani yani doyulmuyor ya sizlere gerçekten.
<laughs> Allah razı olsun. Sizin güzelliğiniz. Allah razı olsun.
Bu güzellik.
Siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Bizi, bizi, bizi şereflendirdiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden de.
Allah sizden de razı olsun.
Buyurun.
Ya bu ne güzellik böyle, ne kadar güzel böyle. Yani İstanbul'dan aşağı yeriniz yok ya.
Vallahi evet. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun. Biz burayı açmadan önce tabii ki biz e, ortaklarla beraber açtık.
Burası
Nevruz Bey var. Ekre, Vedat Ekremen var. Nevruz Erçel. Beraber üç kişiyle beraber açtık burayı.
ne güzel
Tabii biz açmadan önce biz bunu mimarlarla çalıştık. Üç mimarla çalıştık. Ee, Özer Bey, Muammer Bey ve Özcan Beyler getirdik buraya. E, mekana gösterdik. Dedik ki bize buraya bir kafe açacağız. Nasıl bir şey önerirsiniz? Ortak bir çalışma yaptılar. Biz de e, eksiklerini tamamladık. Eksikleri vardı, artıları vardı. Toparladık, böyle güzel bir mekan çıkardık ortaya.
güzel bir ambiyans ortaya çıkmış gerçekten.
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Kutluyorum sizleri.
Her kesime hitap edecek bir şekilde dizayn ettik burayı.
Değil mi?
Yani elit kesim de gelebilir, normal insanlar da gelebilecek bir şekilde. E, fiyatlarımız da çok ucuz. Yani uygun bir şekilde yapalım ki yani milleti fazla e, şey altına bırakmayalım, yormayalım.
Evet. Yormayalım, üzmeyelim.
Aynen, <laughs> aynen, aynen.
Üzmeyelim. Değil mi?
Demesinler biz buraya gidemiyoruz falan diye.
<laughs> Aynen doğru.
Evet, Allah razı olsun.
Peki Sevgili dostlar, gerçekten Celal Bey ve de ortakları o kadar güzel bir hale getirmişler ki gerçekten takdire şayan mükemmel bir kafe. GREEN dört yüz otuz sekiz gerçekten e, ağzınız bir garban açık kalır. Buraya geldiğiniz zaman Hakkari'de değil, kendinizi İstanbul'da zannedersiniz ama böylesine güzel. İnsan içeri girdiği zaman böyle sevgi dolu, böyle muhabbet dolu, böyle insana haz veren bir tarafı var. Gerçekten ben çok mutluyum. Bu güzel dostlarla beraber olma, olmaktan dolayı da gerçekten çok mutluyum. İyi ki Hakkari'deyim. İyi ki Celal Demir dostumla bu güzelliği beraber paylaşıyoruz. Gerçekten bu güzel insanlar hakikaten birlik olmuşlar, beraberlik olmuşlar, ortak olmuşlar. Rabbim de onlara ortak olmuş diyoruz. Gerçekten Allah yar ve yardımcıları olsun. Ticari hayatında da Celal kardeşime, Demir kardeşime de en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Teşekkür
Ve de ticari hayatında da bunlara başarılar diliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten muhteşem bir ambiyans, muhteşem bir kafe, Grand Cafe. Ben bütün e, Hakkari'li dostlarımı Grand Cafe dört yüz otuz sekiz kafeye bekliyorum ve de sizleri en kalbi sevgilerimle, saygılarımla sizleri selamlıyorum ve de ne diyoruz en son Celal kardeşim? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Green dört yüz otuz sekizde kalın diyoruz.
ederim. dört yüz sekizde otuz sekiz yeni adresiniz.
Yeni adresiniz.
<laughs> Evet, yeni adresiniz.
Aynen. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Senden de canım benim.
Allah razı olsun. Biz Green dört yüz sekiz dedik. dört yüz sekiz buranın plaka kodudur. Yani yeşil Hakkari dedik.
Değil mi?
Her tarafa yeşil, yemyeşil bir ortamdasınız. Buraya geldiğiniz zaman kendinizi yeşillikler içerisinde göreceksiniz. Güzel bir ambiyans var. Güzel çalışan insanlarımız var. Herkese yani e, ya ilgi alakamız var, evet.
Dört dörtlük ilgi alaka var.
Fiyatlarımız da çok ucuz. Bütün herkesi bekliyoruz buraya. Çok teşekkür ederim.
Canımsın.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Sağ ol, var ol.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sizden de.
Yüzün ömür boyu devam etsin. Bu gülen yüzün.
Amin. Cümlemizden <laughs> Allah razı olsun.
Celal kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Celal Demir'e en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sizleri Green dört yüz otuz sekize bekliyoruz.
Görüşürüz. Evet.
Sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Güzel dostlarım.